Herkese merhaba. Google ile Yapay Zeka Sohbetlerinin bugünkü konuğu Sina Afra. Sina, Türkiye Girişimcilik Vakfı Başkanı. Aynı zamanda aslında modern zamanların ilk girişimcilerinden birinin, Markafoni'nin kurucusu. Şu anda da yapay zeka yatırımları var ve melek yatırımcı olarak bu alanda çalışmaları sürdürüyor. Katıldığın için çok teşekkür ediyoruz Sina.
Ben teşekkür ederim davetiniz için, hoş bulduk.
Uzun zamandır aslında modern zamanlar diyorum, bu dijital dönüşümle beraber girişimciliği konuştuğumuz zaman ilk akla gelen isimlerden birisin gerçekten. Senin görüşlerin de bizim için çok değerli, fikir açıcı oluyor.
Çok sağ olun.
Ee, yayına başlamadan önce konuştuk. Yapay zeka aslında e, ehlinin olmadığı bir alan. Hmm. Yeni başlayan bir alan. Ama şu anda gördüğümüz kadarıyla beş yıl önceyle şu gün konuştuğumuz konular arasında girişimcilik dünyasında neler değişti yapay zekadan sonra?
Kasım iki bin yirmi ikide hayatımıza girmeye başladığını düşünürsek, yani aslında daha üç sene yeni doluyor ee, ve muazzam etkileri var. Şimdi örnek olarak e, bir iki tane ne değişiyor diye e, şey yapacağım. Şimdi senelerce e, girişimciler hep bir ekip oluşturup e, işte founder, co-founder, e, kurucu ekip vesaire oluşturmak için çok mücadele verdi. Yatırımcılar ve tüm ekosistem de bunu destekledi. Çünkü bu yol zor bir yol. Yani insan derdini paylaşacak insan arıyor, e, görev paylaşacak insan arıyor vesaire. Şimdi mesela istatistiklere bakıyorum. E, solopreneur dediğimiz, yani tek başına şirket kuranların geçen sene Amerika'da oranı yüzde otuz dört olmuş. Bu oran hep senelerce yüzde işte on üç, on dört, on beş civarlarındaydı. E, ve herkes de şey derdi, işte bu yüzde on üç, on dört yatırım bulmakta zorlanacak derdi. İstisnalar kaideyi bozmuyordu. O grup hakikaten zorlanırdı. Bugün ama mesela yüzde otuz beşi girişimcilerin tek başına bir şirket kuruyor. Başka ortağı yok. İki, verimlilik açısından çok şey fark ediyor. Yani burada yapay zekada gördüğümüz işte bir yaratıcı ajansın yapabileceğini, bir e, kod, e, bir yazılımcı uzmanın yapabileceğini vesaire çok alanlarda yapay zeka artık belirli işleri yapmaya başladı. Muhtemelen yarın daha da fazla yapacak. Onun için ekipler de küçülüyor. Ee, ben bunu mesela şeylerde çok görüyorum. Developerlarda da çok görüyorum. Bence yazılımcılar için de değişen bir dünya var. Kreatif e, sektör için de değişen bir dünya var. Ve daha muhtemelen çok başındayız. Yani hani üç senede buraya kadar geldiysek bir üç sene sonra çok daha şu an tahmin edemeyeceğimiz e, şeyler olacak.
Peki üç sene önce bir e, girişimci e, arkadaşımıza vereceğiniz tavsiyeyle şu anda söyleyeceğiniz arasında en büyük fark ne oldu? Ne değişti?
Yani bence şöyle, temeller değişmiyor. Yani e, insan fikirden çok e, execution'a önem vermesi gerek. İşte verdiği sözleri tutmak lazım. E, ekip kurması lazım. Bence bunlar aynı. Ama bence bugün değişen yapay zekanın hayatımıza getirdiği o e, Verimlilik katsayıları oldu. Ben herkese bunu çok kullanmalarını, açık olmalarını şey yapıyorum, tavsiye ediyorum. Yani yapay zeka sadece hani L L M dediğimiz Gemini veya diğer modeller değil, onun üstüne de bir artık katman gelmeye başladı. Onların her biri de ekstra bir verimlilik getirmeye başladı.
Yapay zeka dediğimizde bir dolu kurum var. Zaten mevcut işleri var. Bunların üzerine aslında biraz eklenti şeklinde yapay zeka uygulamaları geliştiren iş modelleri var. Bir de aslında senin de yatırımcısı olduğun yapay zeka merkezli, çekirdeğinde yapay zeka olan çözümler var.
Hı hı.
Bunun nasıl evrileceğini ön, öngörüyorsun önümüzdeki dönemde? İş modellerini nasıl değiştireceğini?
Şimdi önce bilmiyorum ama bir tezim var bu konuda. Ee, bu L L M katmanı diyelim. Bize şunu gösterdi. Bu Large Language modeller eski internet dünyasının telkoları ve I S P'leri gibi. Bunlar olmadan yapay zekaya ulaşmak mümkün değil. Şimdi değişik şeyler var. Değişik ülkelerde değişik modeller var. Bazıları global, bazıları daha e, e, yerel, bazıları daha büyük, bazıları iyi eğitilmiş vesaire. Bilmiyorum, otuz tane, kırk tane vardır. Ve muhtemelen bu katmanın önümüzdeki beş sene içinde birleşerek azalacağını göreceğiz. Zamanında telco, I S P olduğu gibi. Şimdi tüm yatırım dünyasının baktığı konu bu katmanın üzerine bu yapay zeka dünyasının Google'ı, Uber'i, Airbnb'si, Amazon'u kimler olacak? Ve tüm yatırım dünyası bunlara bet etmeye çalışıyor. Yani şu an mesela e, vibe coding bu alanlardan bir tanesi. Doğru mu? Bilinmez. Şeyi düşünelim. Eski yine internetten örnek vererek biraz gideceğim. bin dokuz yüz doksanlarda e, internetteki ticareti kolaylaştırmak için iki tane model çıktı. Biri eBay, biri Amazon. Ve uzun süre eBay'i çok önde götürdü. Ondan sonra Amazon bugün geldiğimiz noktada bugün eBay var ama yok gibi. Hani Amazon o kadar büyük ki onun gölgesinde kalıyor. Yani kazanan model Amazon'un modeli oldu. Şimdi bugün bizim bilmediğimiz olay vibe coding hani aslında bir C iki C marketplace mi eski lisanla? Hani beş sene bir görevi var, sonra başka bir şey mi evrilecek? Ya da aslında işte o yapay zeka dünyasının işte Google, Uber'ı bilmem nesi o büyük şirketlerden biri mi olacak? Onu daha bilmiyoruz ama şu an yatırım dünyası e, o şirketleri, yapay zekanın büyüklerini onlar çıkacak, onları bulmaya çalışıyor. Ve doğal olarak para oraya aktığından, örnek şey olarak da Silicon Valley'deki en büyük on tane V C'nin son altı ayda Crunchbase'de yatırdığı meblağları ve nereye yatırdığına bakın. Yapay zeka tabii ki. Yapay zekanın içinde vibe coding ve inanılmaz değerlemelerle. Yani hani yaptıkları cirolara Lovable'ın işte N sekiz N'in cirosuyla değerlemesi arasında teknik olarak bir bağ kurmak mümkün, mümkün, mümkün değil.
Matematiksel bir bağlantı yok. Evet.
Mümkün değil. Yani altına hücum mantığında hani yeter ki ben gideyim, ben burada betimi alayım. İşte N sekiz N'de üç milyar term sheet veren yatırımcı kazanamıyor. iki nokta üç milyar veren kazanıyor. O üç milyar ne yapacak? Gidecek benzeri bir şirket bulup dört milyarlık term sheet verecek. Şu an öyle bir dönem. E, e, para da buraya aktığından dolayı girişimciler de bu taraflara yöneliyor. Yani bence mesela önümüzdeki altı ay Türkiye dahil biz vibe coding ve benzeri, yani prompt to business dediğimiz konularda muazzam bir şey göreceğiz. E, artış göreceğiz. Çünkü para orada. Artı bir tane yatırım tezi var. Yapay zeka dünyasının büyük isimleri nerede olacak diye. Şimdi bu bir alan. İkinci alan, tüm dünya Google'la işte bundan herhalde yirmi sene önce S E O, Search Engine Optimization'da tanıştı. Ee, bugün ama şöyle en yakından örnek vereyim. Benim eşim e, sürekli yapay zeka modelleri kullanıyor ve yapay zeka modellerinin onun en iyi arkadaşı olduğunu düşünüyorum. Yani hani bu şeye kadar gidiyor. İşte köpek bugün yerken biraz e, yalpaladı, bu iyi bir şey mi falan. Her şeyi soruyor. O her şeye de cevap veriyor yapay zeka. Ama mesela eşim bir şey almak istediğinde artık e, üzülerek söylüyorum, Google'a gelip arama e, şeyine yazmıyor işte şu ayakkabıdan ne var diye. Yapay zekaya giriyor, diyor ki e, bana bu ayakkabıdan işte otuz sekiz kahverengi renk e, nerede satılıyor diyor. Her şeyi filtreliyor, getiriyor, tak diye önüne çıkıyor. Yani aslında S E O mesela muhtemelen artık azalacak. İşte G E O diye bir şey çıkacak. Bu e, aynen Generative Engine Optimization çıkacak ve hmm, bunun için yeni şirketler, yeni girişimciler çıkacak.
Generative A I optimizasyon. Evet.
İşte başka bir alana bakıyoruz. Bir token ekonomisi var. Ben işte bir L L M'le bir arama yaptığımda bunun karşılığında bir token harcıyorum. Ee, hani kimse token'ın tam ne olduğunu bilmiyor bence. Ee, bu token olayı A I'ın fintech dünyasına girişi olacak. Hani yapay zekanın girişimci açısından hangi alanlara gideceğini, hangi alanları değiştireceğini muazzam derya deniz bir e, olay var. Karşı önümüzde bekleyeyim. Yani bunun Generative Engine Optimization'ı var, işte token şeyi var, vibe coding'i var. Var da var. Bitmeyecek. Hani bir gün oraya reklam da girecek, işte bir gün oraya doğrudan e, bir tıkla satın al da girecek vesaire ve dünyamızı değiştirecek.
Ee, bir dolu yeni iş kolu, yeni iş alanı, yeni iş modeli de getiriyor olacak. Bu arada bir cevap hakkı doğdu.
Tabii tabii.
Google ile bir ifade olduğu için hemen onu da açmak zorundayım.
Tabii tabii lütfen lütfen. <laughs>
<laughs> Artık arama da değişiyor tüketiciyle beraber.
Çok iyi.
Ee, Türkiye'de henüz A I modumuz gelmedi ama A I modu da aslında tam olarak bunu yapıyor. Yani karmaşık ihtiyaçlara cevap veren, e, sizin adınıza arama yapan ve size çözümleri getiren e, bir modelimiz var. Henüz Türkiye'de olmadığı için tabii kullanma deneyimi.
Ben yurt dışında gördüm. Ben bunu yurt dışında gördüm. Ee, şöyle söyleyeyim. Ee, yani Allah kolaylık versin diyeceğim. Çünkü bu sefer hakikaten çok kuvvetli rakipler var diğer tarafta ve bu rakipler e, insanların e, kullanıcı alışkanlığını değiştirmeye başladı üç senedir.
E, ve bu bir yarış. Hani Google bununla çok güzel hani baş edebilecek düzeyde ve kalitede bir şirket.
E, aslında yani bu yapay zeka e, demokratikleştiriyor. Yani bu işte veo konuşuyoruz. E, eskiden aslında bu e, video F X işi belirli kişilerin yapabildiği çok pahalı teknolojilerdi ama şu anda yetenekli bir insan için hızlı bir şekilde prototip oluşturmasını vibe coding'le başka yöntemlerle yapmasını sağlıyor. Peki burada o zaman önemli olan ne olmaya başlayacak? Çünkü çok fazla sayıda girişimcinin olacağı bir dünyaya doğru da gidiyoruz aslında.
Hı.
Bu kolaylaştıkça, e, giriş engeli ortadan kalktıkça daha fazla insanın girdiği. O zaman kazananı daha çok belirleyecek şey ne olacak?
Şöyle bir Darwinizm döneminden geçeceğiz. Yani senin dediğin gibi herkes makale yazabilecek, e, web sitesi yapabilecek bir promptla. İşte e, tasarımsal e, konulara girebilecek. Bu bazı meslekleri m, daraltacak. E, bazı yerlerde de muazzam bir Darwinizme açık, yani birdenbire bin tane her gün ve on bin tane makale yazan, işte yirmi bin tane videosunu şey yapan, her gün on beş tane atıyorum e, ticari e, sosyal medyada post yazan vesaire insanlar çıkacak. E, insanın bazı zaman gözü alışmaya başlıyor. Yani ben bugün bir yapay zekadan çıkan bir makaleyi eğer benim alanımdaysa kullandığı bazı kelimelerden anlayabildiğimi düşünüyorum. Sonra check ettiğimde de genelde işte yüzde yetmiş sekseni yazılmış oluyor. Bence orada insan dokunuşları hala önemli olacak. Yani bizim normal dünyada hep şey deriz ya, bir işte röportaja çıkar veya bir yerde konuşur, okur ve bu okumak bir başka his verir dinleyiciye. Yani çünkü böyle okur. Hani size bakmaz, şey yapar.
Geçmez o duygusu karşı.
O duygu geçmez. Dediği doğru bile olsa. İşte yüzde on dokuz nokta ikiden yüzde yirmi beş şey. Başkası çıkar, bir hikaye anlatır. Hiçbir şeye bakmaz ve konuşur ve konuşur ve konuşur. Biz bu ikincisini otantik diyoruz.
Evet, insanlar insanla bağ kuruyor aslında. Yani o insanla e, duyguyu alıp e, verebiliyor.
Tabii.
Peki bunu bir hani e, demin de bahsettiğim gibi aslında bu işin en zor kısmı teknik geliştirme tarafıydı. Hı. Ve bu yeni teknolojilerle bu kolaylaşmaya başladı. O tedarik zinciri olarak baktığımızda o halkalardan daha çok öne, ön plana çıkacak, fark yaratacak. Yani bir girişimcinin kurgulama sürecinde e, kodlama kısmı bittikten sonra aslında bu ürünü pazara götürmesindeki teknikler, yöntemler de değişmeye başlıyor ya.
Hı.
Orada kazanan ya da bildiğimiz kadarıyla tam olarak neyin kazanacağını bilmemekle beraber neyin daha önemli olduğunu e, düşünüyorsun?
Aynen. Şimdi belirli prototip yapıldıktan sonra, yani bunun teknik altyapısı dediğimiz ya da M V P dediğimiz olay yaratıldıktan sonra bunu insanlara ulaştırmak ikinci önemli e, adım. Şimdi orada yapay zeka ile neler yapabiliriz? Yani bir kreatif ajansın yaptıklarını yapabiliriz. Her gün dört yüz tane sosyal medya postu çıkabiliriz. İşte native için her gün on tane makale kendimiz yazabiliriz. Ajanslara ihtiyacımız yok vesaire. Şimdi ben bu alanda çok yeni atılımların olacağını düşünüyorum. Hani günde dört yüz sosyal medya postu fazla geliyor bence ama dört bin tane göreceğiz. Her hedef kitleye değişik. İşte bana köpekli, sana kedili, işte çok daha böyle bunları okuyabilen.
Kişiselleştirilmiş mesajlar.
Bence bir sonraki adım bu olacak.
E, bu sefer e, melek yatırımcı tarafına bir soru sormak istiyorum. E, Founder One'ın yaptığı yatırımlara baktığımız zaman çok pragmatik aslında dünya sorunlarını çözen e, girişimcilere e, yatırım yaptığını görüyoruz.
Hı.
Ama medyaya baktığımızda ya da çok konuşulan konulara baktığımızda daha büyük teknolojik gelişmeleri kapsadığını düşünüyoruz. E, bir girişimci, bir yatırımcı yeni dönemde neye öncelik vermeli? Hangi alanlar çok daha fırsat barındırıyor?
Melek yatırımcı tarafında prensip değişmiyor. Konular değişiyor ama erken aşama giriyorsun. Erken aşama e, tanıştığın insana ve e, çözmek istediği sorunu hitap ederse yatırım yapıyorsun. Başka elinde hiçbir şey yok. Yani burada business planı bir Excel, daha belki M V P'si yok vesaire. Bu hani benim severek yaptığım bir şey. Bu dünyanın içinde olduğumdan benim bu network'e erişim gücüm çok fazla. Onun için hani çok fazla erken aşamada şey görüyorum. Bence orada değişen bir şey yok. Ama konu olaraktan herkesin dilinde yapay zeka pelesenk olmuş. Ve girişimcinin niyeti çok önemli. Yani ben para kazanıyorum. Ha bu yaptığım da etkiymiş. O olmuyor. Ben işte orman yangınlarına karşı bir şey yapmak istiyorum. Ee, benim işte önerim bu. Ha, o zaman bu etki yatırımı oluyor. Yani niyet yaptığın işin ölçülebilmesi kadar önemli.
Öncelikli, öncelikli niyetin o olması gerekiyor.
Çok. Niyet çok önemli burada. Yani onun için etki yatırımı şey. Etki yatırımı aslında e, şu an çok seksi bir konu değil. Yani yapay zeka medyada, internette her zaman çok daha kuvvetlice önümüzde. Muhtemelen de haklı olarak ama diğeri hiçbir zaman gitmiyor. Ve tüm dünyayı ilgilendiren. Yani e, afetlerden depremi olsun, seli olsun, orman yangını olsun, işte çevre kirliliği olsun, gıda israfı olsun vesaire. Bunlar hepimizi ilgilendiren konular. Türkiye sınırlarında da bitmiyor bu konular. Onun için Türkiye'de işte birinin bu konuyu başlatması lazımdı. Bu bize nasip oldu ve arzu ettiğimiz inşallah iki sene sonra yirmi tane etki yatırım fonu olur. Çünkü bazı zaman Türkiye gibi ülkelerde birinin ilk adım atması lazım. Ondan sonra gerisi çok hızlı geliyor. Bu konu bence büyüyecek ve yapay zeka ile de inşallah daha da şey yapacak, genişleyecek. Üçüncü tarafta, girişimci tarafında e, bence bugün e, yapay zeka startuplarının içinde olmayı beceremeyen bir girişimci üç sene sonra kendisini girişimci demekten vazgeçecek. Bu bir dönem kırılması. Göreceksiniz tüm işte son on beş senede gördüğünüz tüm girişimciler ya kendi kendilerini yenileyecekler ve karşımıza bir yapay zekanın co-founder'ı, founder'ı işte nesi çıkacaklar ya da bu dünyadan kaybolacaklar şeyde. Hatta ben bir ara şeyi de çok düş-, düşündüm, hala düşünüyorum. Yani bu altmış tane yatırımın Yapay zeka ile alakası olmayanlar da var. Hepsinden çıkayım. Yani gerekirse discount'la satayım ki maalesef şirketler satılmıyor, şirketler alınıyor. Onun için ben satmak istediğimde hani birinin de alması gerekiyor ama hani teori öyle bir karar alayım mı diye hala bunu değerlendiriyorum. Yani yapay zeka çünkü o kadar bir öne geçip o kadar bir fark yaratacak ki dört sene, beş sene, altı sene önce çok cool diye kastettiğimiz bir e-ticaret, bir fintech, bir micro mobility şirketinin muhtemelen iki üç sene sonra ederi kalmayacak diye düşünüyorum.
Biraz da işin yetenek tarafını sormak istiyorum. Ee, yeni dönemde bahsettiğimiz gibi startupların bile A I ve yapay zekayı merkezine almadan e, ilerlemeleri hakikaten rekabet anlamında çok zor.
Hı.
Aynı zamanda sektörde de aslında çok fazla bu alanda yeteneğe ihtiyaç var. Ee, Türkiye'yi bu anlamda nasıl görüyorsunuz? Yani beraber yürüttüğümüz bir çalışma var zaten, Yapay Zeka ve Teknoloji Akademisi.
Aynen.
Ama burada neler yapılmalı daha fazla? Neye odaklanmamız lazım?
Şimdi Yapay Zeka Akademisi, Google, Girişimcilik Vakfı, T üç ve Sanayi Bakanlığı'nın beraber yürüttüğü bir şey, yine bir ilk. Ve insanlar hani şimdi bir prompta girip bir şey yazmak tamam ama yapay zeka ile hakikaten neler yapabilirim? Ben bunu nasıl bir işte app'e, bir web sitesine, bir ürüne, bir e, business anlamında bir işe çevirebilirim mi? İnsanları eğitmemiz lazım. Bir de bu akademiden şöyle bir şey gözlemliyorum. Bu akademiye katılan üç bin kişinin yüzde altmış yedisi akademi bitmeden yeni bir iş teklifi alıyor. Bu muazzam bir oran. Yani daha elinde sertifikası yok. Elinde yapay zeka ile ilgili, ilgili bir e, meslek deneyimi yok. yüzde altmış yedisi demek ki iş tarafında da işveren tarafında da çok büyük bir talep var. Bu yoldan gitmeliyiz. Bu bir alternatif yol.
E, gündemde herkesin konuştuğu e, A G I, e, genel yapay zeka diyebilir miyiz?
Evet.
A G I, e, genel yapay zeka diyebiliriz sanki Türkçe.
Hı.
E, bununla ilgili ne düşünüyorsunuz? Bunun evrimini ya da geleceğini nasıl görüyorsunuz ya da risklerini ya da fırsatlarını nasıl yorumluyorsunuz?
Bu e, şimdi A G I, e, genel yapay zeka, bunun e, belirli tartışma şeyleri var. Yani hani karar veren bir yapay zekadan bahsediyoruz. Bunu aynı zamanda da super intelligence da diyorlar, yani hani süper zeki yapay zeka şeyinde. Ee, ve bence bu çok tartışmaya açık bir şey. Yani bir taraftan ben yenilikçiyim. Yani olsun, görelim, ondan sonra karar verelim. Bir şeyi baştan yasaklamanın doğru olduğunu hani yapay zeka özelinde değil genelde düşünmüyorum. Görelim, davranışa göre belirli bunun işte sınırlarını çizelim. Ee, çok enteresan bir dünyaya gidiyoruz. Yani daha belirsizlik o kadar yüksek ki her düzeyde bu tartışılıyor.
Ama ben e, zekanın ve egemenliğin insanlara has olduğunu düşünmüyorum. Onun için yeni alternatiflere açık olmamız gerekiyor. Ve yapay zeka iyi niyetliyse, bu süper yapay zeka, hani evet gelsin o da masanın çevresine otursun. Eğer kötü niyetliyse oturmasın. Sanıyorum bunun iyi veya kötü niyetli olması da biraz bizim elimizde. Yani o baştan nasıl yetiştirdiğimizle alakalı. Belki ben çok naif bir şey söylüyorum.
Ee, sevgili Sina, çok teşekkür ediyorum zaman ayırıp geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten ufuk açıcı e, bir sohbet oldu. Daha uzun olmasını çok isterdim. E, ama e, umarım önümüzdeki dönemde tekrar ağırlama fırsatımız olur. Değerli görüşlerin için e, çok teşekkürler.
Her zaman. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Google ile yapay zeka sohbetleri çok değerli konuklarıyla devam ediyor olacak. Hoşça kalın.